Simcey kanalından hepinize merhaba dostlar, ben Ceyhun ve bugün sizlerle beraber eskiden bir video çekmiştim bundan birkaç ay önce. iki bin on üçten iki bin yirmi bire eskiz defterim diye, bu da ona benzer bir şey olacak fakat bu sefer dijitalden yaptıklarımı inceleyeceğiz. Bir şeye gerçekten emek verip uğraştığımızda, yıllardan beri yaptığımızda biliyorsunuz bir gelişim yaşıyoruz. Bu gelişime belki zamanla pek fark edemiyor olabiliyoruz ama böyle geriye dönüp bütün işleri açıp baktığımızda gerçekten bizim için hem bir anı hem de böyle vay be ne kadar gelişmişiz diyebiliyoruz. O yüzden bu tarz eskiz defterlerinin tadında videoları çok seviyorum. Umarım sizin de hoşunuza gidiyordur. Benimle beraber gelişimimi, aynı zamanda her çizimin kendine özgü bir anısı vardır. Bunları dinlemek için güzel bir kahvenizi, çayınızı alın ve gelin. Şimdi ilk olarak YouTube'da paylaştığım şeyler vardı. Onlara bakacağım. Eskiden bilir misiniz bilmiyorum ama Paint dot C diye bir tane program vardı ki hala var ama eskiden daha popülerdi. Böyle Photoshop falan bilmezken o programı kullanırdım. İlk olarak Ghost Gamer vardı. Bilenler vardır. Şu anki Turgut Ekim. Çünkü eskiden böyle YouTuber'ları falan çizerdim. Ve bunu normalde kağıda çizip daha sonra Paint dot C programına atıp üzerinden böyle geçerek bir Minecraft karakteri şeklinde yapmıştım. Tabi o zamanlar ilk defa dijital çiziyorum ve hani benim için bir atlayış, anladın mı? Bir çağ bitiyor ve bir çağ başlıyordu benim için. Ya ben bunu kağıtta yapıyorum ama bilgisayarda da yapılabiliyormuş abi. Bir de o sıra benim mouse'um bile yoktu abi. Normal işte touchpad var ya böyle laptopun, aynen o şekilde bayağı bir sene yaptım. Hani mouse da çok böyle pahalı bir şey değil ama sonra birkaç sene sonra mouse kullanayım dedim ve gerçekten daha kolaymış. Çünkü iki saat böyle şöyle parmağınla bir şeyler yapıyorsun falan, zor oluyormuş. İlk çizimim bu şekilde ve yazmışım ki ilk speed art videomuzdur, İnşallah beğenmişsinizdir. Bu arada bunlar iki bin on beş yılından altı sene önce, düşünebiliyor musun lan? Bir tane Naruto çizimi var burada. Normal kağıda çizip üzerinden geçiyordum. Hani sıfır olarak direkt ve şeyle bu programla başlamıyordum. Bu fena olmamış ama çizgiler tabii ki berbat. Yine aralarda bayağı bir dijital var ama birazcık hızlı geçeceğim. Hani böyle gelişimi daha fazla görelim diye. Bir de bak gerizekalı Ceyhun şöyle bir şey yapmış. Belki birçok arkadaş bu videodan beni tanımış olabilir çünkü bayağı bir mesaj geliyordu. Eylül ayında iki bin on beş yılında ders videosu çekmişim. Yani Ağustos'ta başlayıp bir ay sonra sanki kendim bir bok biliyormuş gibi arkadaşlar şimdi ders videosu çekeceğim demişim. Kendimin bir tane fotoğrafı var tabii, o zaman genciz, güzeliz, böyle yakışıklıyız. Daha çocuğum lan. Sonra üzerinden falan böyle geçiyorum. Abi şuna bakar mısın? Bir de hani gövdemi o kadar iğrenç renklendirmişim ki böyle sanki gövdemden aşağısı koskocaman bir böyle paraşüt gibi iniyor gibi. Ve burada işte bayağı arkadaş da abi çok yardımcı oldun, abi benim vektörel çizimimi yapar mısın falan filan yazıyordu. Tabii o zamanlar hmm, evet demek ki iyiyim diyorum. Ama şu an bakınca of Ceyhun ne kadar salakmışsın diyebiliyoruz. Tabii her zaman kendimizi geliştirmemiz lazım. Bak bir arada bizim profil resmimiz şöyleydi. Böyle Simge ile benim fotoğrafımı çekip ikimizin kanalı ya, bir şekilde birleştirmişim ve böyle bir resim yapmışım. Hatta buna benzer ya da bu çizimi ben bastırmıştım. Biliyorsunuz zamanında Yeteneksiz'e çıkmıştık ve ikinci turda dedim ki benim kanalımın reklamını biraz daha yapmam lazım. O yüzden bulabilirsem görselini koyacağım. Tişörte böyle bastırıp o şekilde o özgüvenle sahneye çıkmıştım.
Türkçe takıntılı oyuncu vardı arkadaşlar, hatırlar mısınız? Sene bilmem kaç. Enver diye bir arkadaştı. Daha sonra bir küfürlü mevzular bir şeyler çıktı falan. Olayları tam bilmiyorum. Sonra bir sevilmedi. Sonra unutuldu gidildi. Böyle bazı YouTube kanallarının profil resimleri yapıyordum o dönem. İşte bir tane şey vardı. Ahmet Aga vardı, hatırlarsınız. O şu an sanırım devam ediyor diye biliyorum. Hatta bir ara YouTube kanalı çalınmıştı. Beraber konuşmuştuk, halletmiştik. Baksanıza saç yapıyorum ama saç sanki bir perukmuş gibi, böyle bir yastık kılıfıymış gibi bir hissiyatla yapıyormuşum. Bu arada bu iki bin on altı, yani aradan neredeyse bir sene geçmiş diyebilirim. Bir senedeki gelişim çok değil ama zaten o toplam bir senede sanırım beş altı tane yapmışım dijital. Yani bir senede pek kendimi geliştirememişim. Daha çok işte normal çizim, kağıt üzerinde bir şey yapmışım. Ama sonrasında mesela daha deminki Haziran'dı iki bin on altı. Bu da Ağustos, yani bir ay sonra. Yani aslında tam olarak bir sene olmuş burada. Burada birazcık kendimi geliştirmişim. Normalde mesela çizgiyi tek bir tane çizgi atıyordum ama bu sefer sanki o Photoshop'ta pen tool aracı var ya hani, daha böyle ince kalın çizgilerle falan yapmaya başlamışım. Böyle yaptığım gölgelendirmeler biraz daha böyle sert ve daha gölgenin mantığına göre yaptığım şeyler. Ama hatırlıyorum ben bu çizimi yapmadan önce böyle bayağı bir video izlemiştim. Nasıl yapılır, nasıl daha iyi yapabilirim gibisinden. Bu çizim biraz daha güzel olmuş. Yani tam bir sene sonra sanki Photoshop'tan yapılmış gibi tam olarak bir vektörel çalışma yapmışım diyebilirim. Babaannemdeydim, bayramdı ve herkes salonda orada burada oturup böyle işte ne bileyim baklavasını, çöreğini, böreğini yerken ben de babaannemin yatak odasına gidip orada bir tane masa vardı. Takmıştım prize bilgisayarı. Herkes orada konuşurken ben de oturup çizim yapmaya çalışıyordum. Video çekmeye çalışıyordum. Çok net hatırlıyorum. Hatta o zaman of abi ne kadar güzel oldu falan diyorum. Kuzenlerim vardı. Kuzenlerimi çağırıyorum. Bak bak nasıl olmuş işte, beğendim mi? Ha bak burada da ilk kez telefondan çizim yapmışım. Seneye bakmak istiyorum. iki bin on sekiz. Hadi bakalım. Böyle kendime bir profil resmi yapmak için işte yuvarlak bir şey. Kendimi sözde çizmeye çalışıyorum böyle parmakla. Parmak çizmek de cidden zor oluyor. Böyle telefonu çevir, böyle düz çizgi atmaya çalış falan derken gerçekten iş zorlaşıyordu. Bir şey vardı, bir etkinlik vardı galiba. Bu etkinlik de Yavuz Sultan Selim hakkında da olabilir. Tam hatırlayamadım şimdi ama işte bir panoyu düzenleyecektik. Ben dedim ki bari boş durmayayım. Bu şekilde bir çizim yaptım ve daha sonra bunu bastırıp işte o panoya falan asmışlardı. O zamanlar ya çizmiş gene yapıyorum. Hocam falan da tabii çok beğenmişti. Ama telefondan yapılan bir şeye göre bence yine fena değil. Ama mesela fark ettiyseniz gölgelendirmeler biraz daha böyle gerçekçi olmaya çalışmış. Çünkü öncekinde ilk yaptıklarında böyle gölgelendirmeler cidden çok az. Sadece bir iki tane renk kullanmışım ama burada renk kullanmışım. Renklerin ara rengini kullanmışım. Böyle bir şekilde ben dijitale, dijitale önem verdiğimi belli etmişim aslında. Şimdi tam olarak üç sene geçmiş. üç senedeki gelişimim bu şekilde. Bu arada bu süreçte gerçekten çok az böyle bir yapmışım. Yani toplasam belki yirmi otuz tane bitmiş iş vardır belki. Sonra ben bir ara bir tane çizgi roman yaptım. Bunun hepsini Photoshop'tan yapmıştım. Burada biraz daha artmış işler. Çünkü iki bin on dokuzdayız. yedi Haziran, yani tam olarak dört sene geçmiş aradan. Tabii bu süreçte ben kursa başlamıştım. Ve tabii ki hani dijitalde falan çok az yapsam bile Kendi elimi, gözümü çok geliştirmiştim. Bu yüzden bir çizgi roman yapmak istedim. Karelemeler falan bayağı kötü olmuş bu arada ama işte yeni bir karakterler yapmışım. Burada tonlama olarak sadece siyah ve beyaz yaptım. İlk başta böyle kağıtta birazcık eskizimsi bir şeyler yapmıştım ama sonra çok eskiz yapmadan da bunları Photoshop'tan renklendirmiştim, yani tonlamıştım. Ve yaklaşık iki bin on dokuzun Eylül'ün yirmi dördü müydü? İşte sonlarına doğru ben şu gördüğünüz tatlış mi tatlış aşık olduğum iPad'imi aldım. Bunu da iPad'de alınca bayağı fazla bir iş yaptım. Çok iş yaptım. Videoya koysak tahminimce dört beş saat sürecek en az. Böyle aralarından seçmece böyle karışık bir şekilde bakacağız. Asıl benim gelişimim çünkü iki bin on dokuz Eylül'den iki bin yirmi bir şu an Eylül. Aa evet lan, tam olarak iki sene olmuş. Bakalım aslında iki senede ne kadar gelişmişiz. Şimdi size ilk işi göstereceğim. Procreate'deki, yani tabletteki şöyle bir çalışma. O zaman benim için çok büyük bir çağ atlayışıydı. Çünkü internette dijital çizim yapanları görüyorum. Hoşuma gidiyor. Ben de yapmak istiyorum. Bir sürü video izliyorum. Nasıl yapıyorlar? Nasıl ben iyi yapabilirim ama tabletim falan yoktu tabii. E bir de bunu aldığım zaman ben okulu kazanmışım. Ekstra bir özgüvenim var ve çok mutluyum. Bir araba tasarımı sözde çok uzun bir şeymiş. Topraklı kurak bir yolda. Tabii ki burada yeni brushlar dönüyor. Mesela şurada duman, işte bulut brush'ı var. Burada bazı yarık brush'ları falan. Daha çok Procreate'i anlamaya çalıştığım şeyler. Tabii ki pahalı bir şeydi. O zaman tabii öğrenciyim ve bana göre daha da pahalı bir şey ve benim bir şekilde çalışıp bir şeyler tasarlayıp bundan para kazanmam da lazımdı. Hani en azından tabletin parasını çıkartmak istiyordum. Tabii ki o zamanlar dövme yapmaya da böyle daha yoğun bir şekilde başlamıştım. Mesela dövme yapmadan önce diyelim bir model var. Ben onu kendimce buradan çiziyorum. Hatta bunu bir sınıftan arkadaşıma yapmıştım. İşte onu böyle Procreate'den bir şekilde çiziyordum ve daha sonra çıktısını alıp bir şekilde dövmesini yapıyordum. Şöyle yanda bir tane görsel vardı. Buna benzetmeye çalışmışım. Bir de mesela burada yaptığım şey ilk başta mesela çiziyorum ama çizerken mesela çok sert çizgiler yapıyorum. İşte sallıyorum burada gölge olacak, burası siyah, şuradaki arka fon böyle falan derken gitgide böyle yumuşatarak aslında bu çizimi yapıyorum. İş biraz daha kolay olmaya başlamış. Çünkü dijitalden yapınca ne bileyim yanlış bir şey yapıyorsun. Daha sonra burnu mesela daha küçük olması lazım. Gidip küçültüyorsun falan. Gerçekten iş biraz daha kolaylaşmıştı. Tabii ki buradaki her çizime bayağı bir uğraşmıştım. Yani bu tarz boyamalı işlerde bayağı üç dört saatimi alıyordu. Ama mesela böyle şeylerde çizgi atıyorum, ufak renk atıyorum falan, maksimum bir saatimi alıyordu. Bunlar da hoşuma gidiyordu ama tabii ki dijitalde olunca onun böyle daha renkli, daha güzel şeyler yapma isteği de her zaman oluyor. Bayağı bir geçeceğim. Ha mesela şuna ben bayağı bir uğraşmıştım yani Joker çizimine. O zaman Joker filmi çıkıyordu. iki bin yirmiye geçtik mi burada hatırlamıyorum ama iki bin on dokuzun ya sonu ya da iki bin yirminin başıdır bu. Gerçekten uğraşıp böyle detaylı bir şekilde bir Joker çalışması yapmaya çalışmıştım. Böyle sol üstte koymuştum. İlk başta bakın bu arada portrenin iğrençliğine bakın. Sadece gri bir şekilde, gri bir renkle portreyi atmıştım. Sonra bir şekilde böyle yanlış yapa yapa doğruya doğru yönelmişim. O dönem en beğendiğim çalışmaydı. Bir dönem şey vardı. Ben işte bir dönem e, çocuk kitabı yapmaya başlamıştım gibi bir şey. Bayağı bir sayfa yapmıştım. Daha sonrasında iptal oldu, yapmadım. Mesela bunu da gidip Procreate'den yapmıştım. Böyle Procreate'den cidden böyle tabletten bir çinileme, işte taslak attığım zaman daha sonra hadi buna bir mürekkep gibi tarama tonlama atalım falan, cidden güzel oluyor. Mesela şurada ağacın ayrıntılarını falan bayağı zevkli bir şekilde yapmışım. Yine bir çizgi roman yapmıştım ve bu çizgi romanı sadece Procreate'de. Mesela şöyle göstereyim. Daha çok böyle taramaların ön planda olduğu ve sadece gri renklerin olduğu bir çalışma yapmıştım. Ama mesela ben toplamda işte altı yedi sayfalık bir çizgi romanı, bu arada bu güzel bir çizgi roman değil, yaklaşık üç dört ayda yapmıştım. Ama sonra başka bir tane çizgi roman yaptığım zaman kağıtta yaptım, dijitalde renklendirdim ve toplamda iki hafta üç hafta falan sürdü. Yani dijitalin de şöyle bir kötü yanı var. İstediğin kadar yakınlaştırabildiğin için çok fazla ayrıntı girmek istiyorsun. E, ayrıntı girdiğin için hem zamandan hem de hoş durmuyor. Yani o perspektifi yakalayamıyorsun. O yüzden tavsiye olarak eğer ki dijitalde yapıyorsanız çok fazla yakınlaştırmadan sanki bir kağıtmış gibi yine uzakta olan şeyleri daha az ayrıntılı yapmanızı öneririm. Bunu da bu şekilde burada anlamış oldum. Tabii ben bunu bir nevi Photoshop gibi de kullanıyordum. Mesela ödevlerimiz oluyordu. Photoshop'tan falan yapmamız gereken şeyleri direkt böyle Procreate'den yapıyordum. İşte ne bileyim, hoca ödevi söylerken zaten yanımda olduğu için hemen yapıyordum. Ödevi verdikten sonra götürüyordum. Hocam ben böyle böyle bir şey yaptım. Sonra bana şey diyordu hoca. Ya dur, bu iki dakikada olacak şey değil. Ben de üzülüyordum. Sonra birkaç hafta sonra gidip aynı şeyi gösteriyordum. Aa güzel olmuş yapıyordu böyle. Tabii ki çok fazla yeni şeyler deniyordum. Böyle hani yapıyorlar ya yağlı boya tadında dijital mesela. Ben de hala onu yapamıyorum. Çünkü benim hoşuma gidiyor ama çok da gitmiyor. Hani birazcık o çizgilerin belli olması lazım gibi hissediyorum. Çünkü tam çizim oldu anlaşılsın ya. Yeni şeyler deniyordum burada ama yine bak çok kötü olmuş. Mesela oturtamamışım burada bir şeyleri. Dijitalin şöyle bir yanı var. Şahsen bende oluyor. Böyle bir gün gerçekten dijitalde çok güzel çiziyorum ama başka bir gün sanki elim tutukluk yapmış gibi hiçbir şey çizemiyordum. Mesela bu o günlerden bir tanesi. Mesela burada birkaç tane iş gelmişti logo tasarımı olarak. Tabii o zaman tam logo tasarımı hakkında ufak tefek bilgim vardı ama bu daha çok bir illüstrasyon olmuştu. Şu an yapsam logo tasarımı biraz daha böyle hevesliyim ve daha iyi şeyler yapacağımı biliyorum. Çünkü daha fazla araştırdım. Asla bu kadar ayrıntılı bir şey yapmazdım. Bildiğim bir illüstrasyon yapmışım burada. Ha mesela o çizgi roman, daha demin bir tane çizgi roman göstermiştim yani. Onun için bir kapak yapmıştım. Bunu şahsen beğendim. Daha ince çizgilerle daha böyle daha az renklendirme, hani birkaç renkle güzel tatlı bir bence perspektifli bir şey yapmıştım. Sanki bu kendimmişim ve bir boşluğa düşüyormuş gibi bir hissiyatla yapmaya çalıştım bunu. Bence bu fena değil. Bu arada burada iki bin yirmiye girdik. Tabii farklı farklı tarzlar deniyorum. Mesela burada bir tane YouTube videomun thumbnail'ini yapıyorum. İşte daha böyle şu tarz bir karakter tasarımı. Çünkü hala da kendimi anlamaya, kendimi tanımaya, kendi çizgi tarzım nasıl olmalı diye araştırıyorum. Ve dijital olunca da hani elimin altında bir şey olunca daha da fazla araştırıyorum. İşte acaba biraz daha gerçekçiye mi kaçsam yoksa daha çok karikatürist bir şeyler mi yapsam ya da çok fazla mı tarama kullansam ya da daha az taramayla daha güzel bir şey mi çıkarsam diye her zaman araştırıyorum. Size tavsiye ederim. Daha sonrasında bir tane çizgi roman ben yapmıştım. Yılan Sütü adında. Bunun böyle bir tane kapağı var. Bu böyle birkaç tane dergide falan yayınlandı ama bir kitap olarak çıkmadı. Aslında böyle gerçekten güzel bir konu bulup böyle güzel bir çizgi roman kitabı da yapmak istiyorum ben. Yani çizgi roman konusunda çok çok iyi bir bilgim yok ama yine de yapmak, denemek, bunu görmek istiyorum. Bu arada videonun ortalarına geldiğim için rahatlıkla söyleyebilirim. Çizim dersleri vermeye başlıyorum yakın zamanda. Son birkaç tane kontenjanımız kaldı, birkaç kişilik. Böyle toplam aylık sekiz tane dersimiz var. Yani her hafta sonu cumartesi, pazar. on beş yaş sınırımız var. on beş ve üstüne alacağım. Eğer ki siz de katılmak isterseniz, benden ders almak isterseniz gelebilirsiniz. Detaylarını öğrenmek isterseniz Instagram'dan bana yazabilirsiniz. Şimdi bu çalışma benim kendimi biraz daha geliştirdiğimi hissettiğim bir çalışmaydı. Çünkü gerçekten çok fazla uğraşmıştım ve biraz da olsun realistik yapmaya çalıştım. Tabii ki burada bazı yaptığım yerleri belli ettim. Yani oradaki fırça izlerini mesela omuzda, bazı şu gözünün altında, alnında falan belli etmeye çalıştım. Çünkü dijitalden yapıyorum. Çok gerçekçi yapmak istemedim. Ama gerçekten buna o zaman bayağı bir uğraşmıştım. Tarihine bakmak istiyorum ama iki bin yirmide yapmışım bunu. Yüksek ihtimal iki bin yirminin ortaları falandır diye tahmin ediyorum. O zamanlarda bayağı bir uğraşmıştım. Ha dedim demek ki bu şekilde yaparak da oluyormuş. Şimdi dedim ki acaba böyle çok gerçekçi mi gitsem yoksa biraz daha böyle bir şeyleri deforme ederek daha tatlı karakterler mi çizsem diye düşündüm. Bu da o yüzden yaptığım bir çalışmaydı. Fakat bu tarz tamam güzel geldi, hoşuma gitti ama böyle daha çok renk kullandığım, üç boyutluluğu daha fazla verdiğim şeyler biraz daha hoşuma gitmeye başlamıştı o dönem. Yani hala daha bir tarz araştırma çabasındayım diyebilirim. Aa bak bunu seviyorum, bunu seviyorum cidden. Şöyle geçtim koltuğuma, bir güzel uzandım. Kağıda böyle bütün odamı çizdim mesela. Geniş açı böyle balık gözü olan bir perspektif yapmaya çalıştım. Kendimce işte burada dolabımız var, kapımız, koltuğumuz falan. Gerçekten tüm kirliliğiyle, tüm farklı şeyleriyle tam olarak odamı çizmeye çalışmıştım. Bu arada ben bunu ilk başta kurşun kalemle yaptım. Daha sonra fotoğrafını çekip e, buradan da tabletten de renklendirmiştim. Heh bak şu Marmaray. Allah. Şimdi biliyorsunuz ben Marmaray'a gidip bir şeyler çizmeyi seven bir insanım. Marmaray'da karşımda duran bir adam vardı. Ve o adamı kendimce hızlı bir şekilde çizmeye çalıştım. Evet yani bazı yerler bayağı bir kötü. Çizgiler falan cidden kötü duruyor ama kısa bir süreydi ve bazı yerlerde adam da böyle hareket etmişti. Yani o yüzden kısa sürede yapabileceğim şeyin en iyisini yapmaya çalıştığım için böyle bir şey oldu. Daha iyisi olabilirdi ama bence fena değil böyle. Gerçekten canlı bir şekilde çizdiğim için güzel bir anı oldu benim için. Çünkü şu çok sıkıntı oluyor. Böyle çiziyorsun, adama bakıyorsun böyle alttan alttan. Adam sana bakıyor mu, bakmıyor mu? Eğer sana baktığını görürse adam seni dövebilir mi? Acaba yanlış bir şey olur mu? Bir de çevrendekiler de işte yanındaki kişi de şöyle sana bakıyor. Şu alttan alttan böyle aa ne yapıyor bu falan. Acaba yandaki adam bir rahatsızlık çıkartır mı falan. Çünkü biliyorsunuz zamanla yaşamıştık böyle bir şey. Ama bunun da kendine özgü bir tatlı olayı var. Aa bak bu. Geçen gün annem bir tane çizimimin altına üç tane alevli emoji atmış. Ben de şaşırdım çünkü hani beğenirdi ama yorum atmazdı. Bir de alevli emoji olunca dedim ne oluyor? Annemin yanına gittim dedim anne yorum atmışsın. Niye dedi atmayayım mı dedi ya. Dedim anne at at dedim yani işte beğendim çizimi falan dedi. Dedim anneciğim teşekkür ediyorum. Ama dedi bak dedi ben senin şu çizimini daha çok beğeniyorum. O çizimde bu çizim ben de bunu beğeniyorum. Böyle farklı bir fırça kullanmıştım saçlarda.
Ve aynı zamanda çizimde yağlı boya fırçasıydı sanırsam ismi. Tam hatırlayamadım şimdi ama yine bence bu da iki bin yirmide çizdiğim, yani benim görüşüm olarak en güzel şeylerden bir tanesiydi. Burada da normal çini almıştım. Yani mürekkep adında bir fırça var biliyorsunuzdur. Böyle onunla abi siyah hatlarını falan yaptım, taramalarını vesaire, yani normal bildiğiniz art line'la çizdim yani. Sonrasında renklendirdim. Bu sefer renklendirmeyi sert sert değil de biraz daha yumuşak bir şekilde, mesela orada hafif bir ışık varsa sprey diye bir tane fırça var. O yumuşak fırçayla gölgelerini, açıklığını falan vermiştim ve bazı yerleri de sert bir şekilde, mesela saçın üst tarafında, işte gözlük tarafında ve yan şu taraflarda sert beyazla böyle daha çok desteklemiştim. Aynı zamanda böyle bir glitch efekti tadında bir şey de verdim. Farklı oldu. Programı öğrenme açısından benim için önemli bir çalışmaydı bu da. Arkadaşlarımla beraber Bursa'ya gitmiştik. Daha doğrusu Bursa'da arkadaşlarım vardı, onların yanına gitmiştim. Ve deniz otobüsünü böyle oturdum. Bir buçuk saat zaten yol, kısa bir yoldu. Ve bir buçuk saatte elimden geldiği kadar çizmiştim. Çok hoşuma giden, birazcık daha böyle geniş açıyla görmeye çalıştığım bir çalışmaydı. Sadece tonlama yaptım. Siyah beyaz. Yani burada cidden biraz şeyin farkına vardım ha bak. Benim cidden taramalar biraz daha iyi olmaya başlamış. Perspektif algım gelişmiş ve dijitale gerçekten kısa sürede güzel işler yapmaya başlamışım diye düşünmüştüm. Akşamları bir yerlere gidip çay içip bir şeyler çizmek hoşuma gidiyor. Bu da ondan bir şeydi. Buna maksimum yarım saat mi kırk dakika falan uğraşmıştım. Kısa bir çalışmaydı ama hoşuma giden böyle ufak eskizimsi bir çalışma oldu. Aa bak, son zamanlarda gerçekten uğraşmaya başladım. Bu da en uğraştığım, bayağı bir uğraştığım çalışmalardan bir tanesiydi. Çok böyle yüzde yüz gerçekçi değil. Bazı fırça izleri yine belli ama o kadar fazla belli değil. Şöyle elini böyle yapmış bir kadın figürü. Sonra aa bak bu da. Yeni tarzlar denemiştim burada. Daha çok son zamanlarda rakursi dediğimiz muhabbet var ya. Mesela şöyle çizmek var, bir de şöyle çizmek var falan. Bu şekilde yapıp kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Bu da onlardan yaptığım bir tarz. Daha böyle hızlı bir şekilde çizimi yaptıktan sonra bir de gürültü efektini veriyorum. Çünkü çok tatlı oluyor onu yaptıktan sonra. Ve fark ettiyseniz ilklere göre renk bilgisi de arttı. Aa bak şu çalışmayı biliyorsunuz. Buna ben bayağı bir uğraştım be. Bir sanatçının Instagram'da gördüğüm bir fotoğrafı vardı. Böyle bir şey çekmiş. Ben de bunu çizmek istedim. Hatta bayağı bir arkadaş yorum atmış sağ olsun. İlk başta fotoğraf zannettim diyerek. Ama böyle yanına koyup çizdim. Renk bilgimi geliştirmeye çalıştım. Perspektif bilgimi burada geliştirmeye çalıştım. Ama çoğunlukla renk ağırlıklı ve yeni bir tarz belirlemeye çalışmıştım burada da yine. Heh, burada bu tarz benim çok hoşuma gitti. Hem yapması kısa sürüyor, hem çok güzel gözüküyor, hem hem diğer hemi bulamadım ama bilmiyorum, sizin yorumlarınızı bekliyorum. Ama gerçekten böyle sadece eskiz çizgileriyle belki de bu tarz çalışma yapmak hem daha temiz duruyor çizgiler, hem de rahat duruyor. Ve yaptığım renkler de biraz pastel tonlarına yakın bir şey olduğu için böyle baktığın zaman aa ne kadar böyle rahat, güzel bir tarz dediğim bir şey olmuştu. Evet, son yaptığım iki tane çalışmaya geldik Eylül ayında. Dediğim gibi hani demiştim ya, son zamanlara daha farklı perspektif açılarıyla bir şey yapmaya çalışıyorum diye. Yine burada da Pinterest'te bulduğum bir görsel vardı ve aynısını yapmaya çalıştım. Ve arka planda böyle noktalama yaparak aynı zamanda yukarıdan aşağı doğru böyle ayaklardan yukarı doğru gelen bazı çizgiler var. Daha çok perspektifi güçlendirmek, dilim şişti. Dur söyleyemedim. Daha çok perspektifi güçlendirmek amaçlı yaptığım bir şeydi. Nokta ve çizgi çalışması cidden önemli.
Yaptığınız çalışmayı daha fazla ön plana çıkartmanızı sağlayabiliyor bazı zamanlar. Ve son olarak da e, ne var? Heh, şu böyle bir gölün veya bir denizin içinde, bir derede olabilir, bir kadın figürü böyle çıkmış, gözleri kapalı, böyle yüzü falan ıslak. Tabii ki daha o ıslaklığı biraz daha fazla ver, vermem lazım. Bu şekilde devam ediyor. Yani iki bin on beşten iki bin yirmi bire kadar, hatta üç sene, yani iki bin on sekiz hatta iki bin on dokuza kadar ben pek bir şey yapmadım. Aslında bu videoyu iki bin on dokuzdan iki bin yirmi bire kadar da diyebiliriz. Gerçekten bu videoda çalışmanın, üretmenin ve araştırmanın bir gelişimini gördünüz diyebilirim. Asla yetenek değil. Ben şahsen gelişmenin çok fazla yeteneğe bağlı olduğunu düşünmüyorum. Çünkü yetenek dediğin şey geliştirilebilen bir şey. Kimse anasının karnından böyle doğmadı. Zaten zaten benim bunu söylememe gerek yok. üç sene önceki çizimlerimi biliyorsunuz ve şu anki çizimleri biliyorsunuz. Önemli olan her zaman çalışmak ve ben çalışırken her zaman umut ediyorum. Bir iş gelmese bile, bundan şu an belki çok iyi bir para kazanamasam bile ben şu an kendimi geliştireyim. Zaten gencim. Şu an ne kadar kendimi geliştirirsem ileride de kendi evimin bahçesinde çayımı o kadar iyi yudumlayabilirim diye düşünüyorum. Umarım siz de aynı şekilde kendinizi geliştirirsiniz. Benden şimdilik bu kadar. Sizleri seviyorum. Umarım videoda hoşunuza gitmiştir. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere ve bye bye.